Merhaba gözlemciler. Dünya üzerinde birçok gizemli yetenek bulunmaktadır ve bunlardan biri de psikometri olarak bilinir. Psikometri, insan zihninin ve enerjilerinin sınırlarını keşfetmek için kullanılan mistik bir yetenektir. Bu yetenek nesnelerin ve mekanların geçmişini hissetme ve anlama kabiliyetidir. Sen de bu yeteneği keşfetmek istiyorsan benimle video açıklamasındaki bilgilerden iletişime geçebilirsin. Bir psikometrist bir nesneye dokunduğunda veya ona odaklandığında o nesneyle ilişkili titreşimleri ve enerji akışını hissedebilir. Bu titreşimler nesnenin geçmişinde saklı olan hikayeleri, duygusal deneyimleri ve hatta sahibinin kişilik özelliklerini bile yansıtabilir. Kişi doğrudan beş duyu organı ile nesneye odaklanabileceği gibi bunu duyu dışı algılarıyla da yapabilmektedir. Mesele odaklanma ve bir olmadır. Psikometri sadece geçmişi değil, bazen geleceği de keşfetmeye yardımcı olabilir. Enerji akışı ve titreşimler sayesinde bir psikometrist gelecekteki potansiyelleri sezebilir. Psikometrinin hala bilimsel bir açıklama ve kanıtlanmış temeli bulunmamaktadır. Kişiler genellikle kişisel deneyimlerine dayanarak bu yeteneğe inanırlar ve bu alanda çalışarak daha da gelişebilirler. Psikometri, bilincimizin derinliklerine inmek ve nesnelerin, mekanların ve hatta insanların enerjilerini hissetmek için anahtar olabilir. Gelecekteki videolarımda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.